Yağmurlu günler yaklaşırken Antalya Büyükşehir Belediyesi de sel baskınlarına karşı tedbirlerini şimdiden alıyor. Bu kapsamda tüm alt geçitlerde yağmur suyu kanallarının temizliği hafta içi her gün gece gündüz demeden gerçekleştiriliyor.
Yağmur öncesi şehrimizin bütün cadde, sokak ve alt geçitlerinde devam eden yağmur suyu temizlik çalışması kapsamında oluşturduğumuz vardiya ekipleriyle yedi yirmi dört Antalya'mızı yağmurdan etkilenmemesi için çalışma yapmaktayız. Dış etkenlerden dolayı ızgaraların ve hatların içinde oluşan tıkanıklık, tortu ve kesit daralması gibi problemlerin çözümü için buradayız. Kurumumuza ait olan kombine kanal temizleme aracıyla hatların temizliğini yaparken ayrıca acil müdahale ekibimiz tarafından da ızgaraların bakım ve onarımı yapılmakta. Trafik mağduriyeti yaşatmamak için alt geçitlerimizin temizliğini gece programladık. Hafta içi her gün bir alt geçit olmak üzere çalışmalarımız bütün hızıyla devam etmekte.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.